Merhaba. Bugün biz arkadaşlar oyun parkına geldik.
Eve mi gidelim?
Hadi gel bakalım Rüyoş. Merhaba arkadaşlar. İşte oyun parkındayız.
Ama ben ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum çünkü.
Hayır.
Küçük küçük parmağım ağrıyor.
Anneciğim. Tamam ama yapacağımız bir şey yok. Çünkü burada bu oyun alanında ayakkabılar asla çıkmıyor. Bak yerler kirli, leş gibi anneciğim. Hiç temiz bir yer yok. Ama sen bilirsin Rüyacığım, benim yapıp bak arkadaşlara bak. Bak diğer çocukların ayaklarına. Hepsinde ayakkabı var, gördün mü?
Benimki acıyor ya.
Rüyacığım çok üzgünüm ama böyle yapmalıyız. Çünkü ayakkabıları çıkartıp burada olmaz. İstiyorsan çıkalım oyun alanında. Sen bilirsin. Hadi gel şu kaydıraktan kayalım çıkıp da. Hadi çık anneciğim. Dur bekle, arkadaş müsaade etsin. Ya da merdivenden çıkabilirsin. Hadi anneciğim. Rüya merdivenin kenarlarına bak, rengarenk. Arkadaşlar Rüya biraz mızmızlanıyor. Ayakkabılarını çıkartmak istiyor ama olmaz ki yani, yerler çok kirli. Rüya buradayım. Hadi gel. Wow. Rüya şurayı gördün mü? Tırmanma duvarını gördün mü? Tırmanabilirsin anneciğim. İçine girecek herhalde. Bak buraya tırman, buraya tırman gel. Hayır hayır, diğer taraftan. Buradan biraz daha zor olabilir anneciğim. Sen bilirsin ya da nasıl istersen. Wow, Rüya. Vay vay vay.
Ya. Babam açın. Yok.
Rüyoş, örümcek ağına ulaştın galiba. Ne kadar güzel bir oyun alanı ya. Çok güzel.
Oynamak istemiyorum.
Neden anneciğim?
Ayakkabılarımı çıkartma.
Ya şöyle yapalım o zaman. Gel şurada biraz oturup dinlenelim bir yerde. Bip bip gel şu sandalyelerde bakalım ayağında ne var. Gel. Gel gel gel. Bak şurada sandalyeler var. Otur bakalım bir. Ayağını birazcık dinle. Bir tanesini getirir misin buraya? Getir onu anneciğim.
Tamam, birazcık çıkart istersen.
Hayır, öyle oynasam.
Ama anneciğim bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Burada herkesin ayaklarına bir bak. Herkesin ayağında ayakkabı var. O yüzden burası kirli. Senin de ayakların çok kirlenir, anladın mı? O yüzden söylüyorum ben sana.
Günah, evde değişiriz.
Tamam, evde değişirsin de bu sefer ayakkabıların içi kirlenir anneciğim. O yüzden söylüyorum ben. Günah değil mi? Çok zor. Rüyacığım bakalım bir ayağını çıkart, ayakkabını bir dinlendirelim.
Hayır.
Fermuarını açsana anneciğim. Neresi, göster bana.
Şurası.
Getir bakayım bir ovalım gel. Arkadaşlar Rüya, ay ne kadar terlemiş ayakları.
Çık yiyince ağrıyor fena.
Allah Allah. Tamam hadi 5 dakika böyle oyna o zaman, ne yapalım? Ver bana ayakkabılarını anneciğim. Ben çünkü çekim yapacağım ya, bari böyle geleyim. Ay arkadaşlar Rüya resmen ayakkabılarını çıkarttı. Oyun alanında ayakkabısız oynuyor. Şaka gibi. Rüya birazdan giyiyorsun, tamam mı? Lütfen. Hadi gel anneciğim. <laughs> Dur bekle anneciğim, arkadaş kaysın. Rüya bekler misin Rüya? Bekle anneciğim. Kafanı, ayaklarını koru anneciğim. Hoppa. Dikkat edin.
Şimdi tırmanacağım.
Hadi tırman bakalım.
İnşallah her acılar.
Nasıl, acıyor mu ayağın şu anda?
Hayır.
Hem birazcık dinlenmiş olur. Ne oldu?
Düşeceğim, tut beni.
Ya sen düşmezsin, sana güveniyorum ben. Heh, indir ayağını, indir, indir, indir. Aa, at kendini at. Çok alçak orası Rüya. Ayakkabılarını çıkardı, rahatladı tabii. Hadi al bakalım tebeşir anneciğim. Boya birazcık sen de.
Tebeşirle şey şuraya koyacağım.
Ne yapacaksın? Herkesin alabileceği ortak bir yere koy anneciğim. Herkes kullansın. Rüya ayakların çok kötü kirlenecek ya. İnanmıyorum. Var ya, inanılmaz kirlenecek ayakların.
Nasıl yazı yazmak güzel? Rüya öğrendiğin harfleri yazsana. Rüya öğrendiğin harfleri yazar mısın? Hadi. Ya bir dakika ne yapalım mesela biliyor musun Rüya bir bak bana. Mesela hangi harften başlayalım? E. Hadi E yapalım. Küçük E mi büyük E mi?
Ha,
Ay, önce bir düz çizgi sonra yanlardan 3 tane.
zaten bu kalemler göstermiyor ki ne?
Önce bir düz çizgi sonra yanlardan 3 tane çizgi. Evet. Ama hiç belli olmuyor Rüya. Hiç. Bir de şey dene istersen, yeni öğrendiniz ya O harfini. Oo. Nasıl? Eğlenceli mi?
Görünüyor ki hiç de eğlenceli.
Tamam işte kara tahta olduğu için öyle anneciğim. Ne yapacaksın? Oo, aldı başını gidiyor. Rüya. Bir şey söyleyeceğim sana, bir gel. Rüya bir gelir misin? Hop yavaş dikkat et. Şuradaki tırmanmaya gitsene Rüya.
Orada ayağım acıyor.
Neden? Hayır şimdi ayakkabın yok ki. Şu anda ayakkabın yok, bence acımaz şu anda. Sen bilirsin. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim Rüya. Biraz sonra ayakkabılarını bunları giyerken arkadaşlar Rüya'nın çoraplarını çıkartmak zorunda kalacağım. Neden? Çünkü çorapların çok kirli ve bunu kirletir ama.
Hayır.
Kara tahtada yazı yazıyor.
Şuraya bir şey yazacağım.
Dikkat et anneciğim. Yazdın mı? Ne yazdın? Ay bir de güya göstermiyor kimseye. Allah'ım. Gel bakalım. Rüya ayaklarının altını şu anda bir görsen inanamazsın, şok olursun. Feci kirlendi. O şekilde bu ayakkabıları <laughs> giyemezsin, sana söyleyeyim.
Kaydıraktan kayacağım.
Tamam git kay gel hadi. Ay arkadaşlar herkes çocuklarını almış buraya gelmiş. Çok güzel. Anneler böyle dışarıda gezerken çocuklar da burada oynayabiliyor ama büyükler tabii. Küçükleri bırakamayız. Çünkü koruma bölümü yok. Rüya. Ay, Rüya'nın peşinde. Bir oraya bir buraya. Bak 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 bak. Rüya.
Heh, geliyor. Rüya bir şey söyleyeceğim, bir gelir misin? Evet fark ettim. Nereye vurdun öyle? Anneciğim birazcık dikkatli olsan diyorum. Hep dikkatli. Şuraya tırmanmanı merak ediyorum Rüya. Bir tırmanır mısın? Bir bak bana, bir bak bana. Ama dikkatli ol. Oraya tırmanırken çok dikkatli olmanı rica ediyorum. Abiler var anneciğim. Dikkatli ol kızım. <laughs> Yavaş, ne yapıyorsun Rüya? Ya Rüya neler yapıyorsun? Nasıl hareketler bunlar böyle ya? Yavaş, kafanı vurursun anneciğim, yavaş. Lütfen, çok korkuyorum. Zaten bak elimde kamera var, seni koruyamıyorum. Tamam çık. Sen kendini çıkartabilirsin. Bir elimde ayakkabılar var, bir elimde kamera var. Seni nasıl tutayım? Bir bay bay yapalım, o zaman öyle yardım edeyim ben sana kameraya. Arkadaşlar Rüya'ya yardım edeceğim. Buradan çıkamıyor çünkü. Bir iyisi kamerayı kapatayım. Hadi hoşça kal arkadaşlar anneciğim. Hoşça kalın tatlışlar.